İyi günler dostlar. Tarih 28 Mart 2024 Perşembe, saat şu an 15. Güncel haberlere baktığımızda. Kahvaltıda çayı limonla tüketin. Çünkü sağlıklı kahvaltının sırrı ortaya çıktı. İspanyol devi için Bayern Münih'i reddediyor. Akdeniz'de 3.9 büyüklüğünde deprem. Çağlar Söyüncü Fenerbahçe'de kalmak istiyor. İspanyollar duyurdu. Ton balığı besin değeri. Ton balığı kaç kalori? 8 haftadan uzun sürüyorsa aman dikkat. Öksürüktür geçer, demeyin. Emekli maaşına düzenleme sinyali. Cumhurbaşkanı Erdoğan Temmuz ayını işaret etti. Kuşum Aydın sosyal medyadan ateş püskürdü. Manchester United, Joselu'ya kancayı taktı. Seçmen bilgi kağıdı olmadan oy kullanılır mı? 31 Mart'ta seçmen kağıdı detayı. Sandık görevlileri 1 Nisan'da izinli mi? Seçimde görevli kamu personeli ertesi gün çalışacak mı? Erzurum İspir seçim sonuçları 2024. Erzurum İspir kim kazandı? Isparta Gelendost seçim sonuçları 2024. Isparta Gelendost kim kazandı? Ortak harekat yapılacak mı? Ankara-Bağdat hattında yoğun trafik. Düzce Cumayeri seçim sonuçları 2024. Düzce Cumayeri kim kazandı? El-Baki ne demek? El-Baki esması Türkçe anlamı ve faziletleri. CHP mitingi deme satıldı, iddiası. Konya Doğanhisar seçim sonuçları 2024. Konya Doğanhisar kim kazandı? Manisa Gölmarmara seçim sonuçları 2024. Manisa Gölmarmara kim kazandı? F. Karagümrük yıldız oyuncusu Can Keleş'in bonservisini aldı. Hatay İskenderun seçim sonuçları 2024. Hatay İskenderun kim kazandı? Çorum Bayat seçim sonuçları 2024. Çorum Bayat kim kazandı? Adıyaman Çelikhan seçim sonuçları 2024. Adıyaman Çelikhan kim kazandı? Altay'da seçim başlıyor. Çorum Kargı seçim sonuçları 2024. Çorum Kargı kim kazandı? Bahar aylarında cilt sağlığı için neler yapabiliriz? Rize İyidere seçim sonuçları 2024. Rize İyidere kim kazandı? Retinol nedir? Yaşlanmayı geciktirebilir mi? Kolombiya Arjantin arasında ipler gerildi. Milei'nin terörist çıkışının ardından sınır dışı kararı. Sivas Altınyayla seçim sonuçları 2024. Sivas Altınyayla kim kazandı? Çanakkale Eceabat seçim sonuçları 2024. Çanakkale Eceabat kim kazandı? Cuma hutbesi 29 Mart 2024. Bu hafta hutbede zekat anlatılacak. Kırklareli Demirköy seçim sonuçları 2024. Kırklareli Demirköy kim kazandı? Şanlıurfa Karaköprü seçim sonuçları 2024. Şanlıurfa Karaköprü kim kazandı? Giresun Alucra seçim sonuçları 2024. Giresun Alucra kim kazandı?
Fenerbahçe haberi. Transferde resmi açıklama. İşte Dusan Tadic'in yeni adresi Fenerbahçe transfer haberleri. Sözleşmesinde dikkat çeken madde. Jayden Oosterwolde eğer giderse, transferde Real Madrid modeli. Fenerbahçe'de Brezilya çıkarması. Scoutlar devrede transfer haberi Zaniolo'nun yeni adresi şaşırttı. İşte Galatasaray'ın kasasına girecek rakam Fenerbahçe La Liga'da yer alabilecek mi? Resmen açıkladılar transfer haberi. Kasımpaşa'nın genç yıldızı Beşiktaş'a transfer haberleri Orkun Kökçü Beşiktaş'a gelecek mi? Kararını verdi transfer haberleri Galatasaray aradığı yıldızı Manchester City'de buldu. Fenerbahçe haberi Vitor Pereira'dan Arda Güler itirafı. 16 yaşındayken, Galatasaray haberi. Transferi böyle duyurdular. İşte Mauro Icardi'nin yeni takımı Trabzonspor'a Mislav Orsic müjdesi. İşte dönüş tarihi flash Fenerbahçe sözleri. Hiçbir lig kabul etmeyecek, Galatasaray haberleri. Okan Buruk'u bekleyen zorlu süreç. Sezon sonunda, Fenerbahçe'de BKO gelişmesi. Hocasıyla görüştü ve Vinicius geri dönecek Galatasaray haberleri Serge Aurier'de hedef maç belli oldu. Galatasaray'da bomba transfer iddiası. Abdülkerim Bardakçı, Nelson ve Sanchez, Fenerbahçe haberleri. Transferde Ferdi Kadıoğlu piyangosu. Talipleri artıyor Galatasaray haberleri. Nelson gerçeği ortaya çıktı. Meğer Napoli, Fenerbahçe haberi. Mert Hakan Yandaş imzayı atıyor. İşte yeni sözleşmesi Fenerbahçe'de flaş ayrılık. Kulüp bulması istendi Beşiktaş haberleri İtalyan devleri Semih Kılıçsoy'u izledi. Galatasaray haberleri. Cimbom'a 10 numara önerisi. Menajerler kapıyı çaldı Çağlar'da rakam belli oldu. İşte Bahçe'nin yapacağı teklif Televizyon A Spor canlı yayın Ramazan'da spor yapılır mı? Eljif Elmas'tan Fenerbahçe sözleri. Şampiyonluk, Galatasaray haberleri. Aslan'a Katar şoku. Rafa Silva'dan kötü haber Beşiktaş'tan yazıcı ısrarı. Yine gündemde Trabzonspor'da Duje Caleta Car ve John Lundstram sesleri İrfan Can için ayrılık iddiası. O kulüple masaya oturacak Beşiktaş'a Wolf müjdesi. Menajerinden olumlu yanıt Trabzonspor'da Hector Hernandez gelişmesi Fenerbahçe'de İsmail Yüksek telaşı. Gelen teklifler sonrası, transfer haberi Galatasaray'a Zaniolo piyangosu. Dünya devi talip oldu Göztepe'nin deplasmanda bileği bükülmüyor. 25 milyon euroluk yıldız Fenerbahçe'ye. Bu transfer çok konuşulur Samsunspor'da Lubomir Satka sezonu kapattı para torbası dolar ne kadar?
28 Mart 2024 anlık döviz kuru takibi Euro, dolar, sterlin, gram, çeyrek, yarım altın kaç lira? Fenerbahçe haberi. Edin Dzeko astronomik bedelle gidiyor. Yeni takımı belli oldu Galatasaray haberleri. Okan Buruk hedefi belirledi. Nisan ayında, Beşiktaş Emlakjet final için sahaya çıkıyor. Fenerbahçe ve Galatasaray'ın zirve yarışında savunma farkı. İstatistikleri damga vurdun Bade Houston Rockets'tan üst üste 10 galibiyet Galatasaray'da Wilfried Zaha. Türkiye'nin en iyi takımıyız. Beşiktaş'a Süper Lig'den transfer. Sumudica açıkladı Beşiktaş haberleri Alex Oxlade-Chamberlain sahalara dönüyor. İşte o tarih transfer haberi Dusan Tadic Fenerbahçe'den ayrılıyor. İşte yeni adresi transfer haberi Fenerbahçe'ye Kongolu golcü. Bonservisiyle rekor kıracak Fenerbahçe Beko Alba Berlin'i ağırlıyor. Dinlediğiniz için teşekkürler. Yeni videolarda görüşmek üzere.